Bugün 29 Ağustos 2021 Pazar günü. Arabayla 1500 metreye kadar geldik. Bir 700 metre, 2100 metre, 2200 metreye kadar tırmanacağız. Hava çok sıcak. Aşağısı sahil, hava çok güzel. Müthiş bir manzarası var şu anda. Bugünden sonra artık Balkanlardan üzerine gelen soğuk havanın etkisine gideceğiz. Hava bozacak, bayağı bozacak. Muhtemelen yüksek kesimlere kar yağacak gibi duruyor. Bizimki bugünkü turumuzda da aşağı yukarı birkaç görsel sizlere yansıtmaya çalışacağız. Ve ben 3 haftadır, 2 haftadır rahatsızdım. 3. haftaya giriyorum. Antrenman yok. Bakalım nasıl olacak. An itibariyle Sis Dağı'nın neredeyse zirvesine geldik. 2000 metrelerdeyiz. Sis Dağı'nın tepesi de 2200, 2190 küsürlerde bulunuyor. Bugün itibariyle hava güzel ama yarın bu geceden itibaren hava bozuyor. Aşağıda denizi görebiliyorsunuz. Karşıdaki obaları görebiliyorsunuz. Sis Dağı'nın merkezi hemen arka tarafta. Biz de bir cami molası verdik. Namaz molası verdik. Bisikletlerimiz burada. Aslında şu arka taraftan yol tepeye tırmanıyor. Fakat biz şu patikadan yukarı doğru çıkmaya çalışacağız. Fazla video çekemedik. Genelde tırmanışta geçirdik zamanı. Ama ara ara böyle manzara videoları atmaya çalışacağım.
Burada Sis
Sis Dağı'nın neredeyse tepesine geldik. Tabii yaz ayında böyle havaları görmek mümkün değil. Fakat Sis Dağı'nın sissiz olduğu dönemlerde çok güzel manzaralar var. Keza karşı taraftaki dağların çeşit çeşit olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, şimdi biz arkadaki antenlerin oraya gideceğiz. O taraflarda çok güzel manzara var. Yolculuk devam ediyor. Şu anda Sis Dağı'nın zirve noktasına yakın bir yerdeyiz. Zirveye çok yakınız diyelim. Aşağısı Görele sahil Karadeniz. Bu taraf Sis Dağı. Bu tarafta Gümüşhane Dağları arkaya doğru gidiyor. Hava çok iyi olduğundan manzaramız da çok güzel. Şimdi biraz burada oturduk, çekirdek çıtladık. Çok güzel bir kamp alanı var hemen şu aşağıda. Bugün çok güzel. Sonbaharda da gelebilirsek yine harika manzaralar olur burada. Karınca yiyor. Şu manzarayı şöyle. Bir başka manzara da burada. Aşağısı merkez. Hemen şu taraflar Sis Dağı'nın obaları ve merkezi. Hemen yukarıda gördüğünüz kısım Türk bayrağı, orası merkezi. 2100 metre küsür, 2200 arasında bir yer. 2190 küsürdü yanlış hatırlamıyorsam, 2200 sayılabilir. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Manzaramız gerçekten çok güzel.